Herkese merhaba. Bugün 23 Eylül 2025 Salı. Dün bıraktığımız yerden portföyümüzün genel tablosuyla devam ediyoruz. Dünkü tablomuz bu şekildeydi. %4.27 yukarıda bir karımız vardı genel fonlarda. Şimdi önce her zaman olduğu gibi genel olarak genel bilgileri Takasbank'tan kopyalayacağız. Excel olarak indiriyoruz ve kendi tablomuza bunu yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde kopyalıyoruz ve tablomuza en baştan yapıştırıyoruz. İkinci olarak da fiyatlar, güncel fiyatları Takasbank'tan alıyoruz. O da şurada. Tarihsel veriler altında günlük fiyatları bize veriyor. TEFAS 23 Eylül 2025, burada fiyatlarımız var. Bunu da Excel olarak indiriyoruz ve programımıza aktarıyoruz. En baştan tutup kopyalıyoruz ve de portföyümüze fiyatlar sayfasına yapıştırıyoruz. Evet, bunları koyduktan sonra şimdi evet koydu. Kendi fonlarım sayfamızda 12 fondan oluşan portföyümüzde 27 Eylül'de oluşturduğumuz portföyümüz 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 74.396 liraya yükseldi. Hemen fiyatlar güncellendiği için ben de şaşırdım. %6.20 kârdayız. 27 Ağustos'ta kurduğumuz 12 fonluk genel fonlar, yani 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 1 milyon 274 bin 396 lira oldu. Burada fiyatları aktar diyoruz. Burada bizim stop loss var mı, sat emri var mı diye bakmak için, ne kadar kar ettiğimizi görmek için önce demin Tefas'tan indirdiğimiz fiyatları kendi data sayfamıza, burada o verileri fon bazında her fonun karşısına güncel fiyatı şurada şimdi göreceğiz. Fiyat veri sayfasının en sonuna ilave ediyor ve biz bu bütün analizleri bu fiyat verilerinden 3-4 aylık veri var burada bu sayfada. Onları analiz ederek ulaşıyoruz. Burada 22 Eylül'deki fiyatlar ve 23 Eylül bugün biraz önce indirdik. Onlar da burada. Her fonun karşısında gün gün fiyatlarımız var ve bu günlük fiyatlarla bir analiz tablosunda analiz gerçekleştiriyoruz. Evet. Çok güzel. %6.20 bir artışla portföyümüz bugün. Şimdi bir ATR çalıştıralım ve günlük karımızı, zararımızı görelim. Evet, uçtu.
Günlük 12 fonluk portföyümüz, yani bu portföyümüz %1.86 değer kazandı burada. Görüyoruz. Tüm diğer fonlar, bütün TEFAS'taki fonların ortalaması %0.69. Evet. Demin dediğim gibi portföyümüz %6.20 karda bugün. Ve günlük kar şurada 23.205 lira bir günde yaptığımız 12 fonda, 12 tane fonda yaptığımız kar burada görünüyor. 23.205 lira. O da dün 51, 52 lira, 52 bin liraydı. Şu anda 74 bin lira oldu. Evet. Bir de serbest fon portföyümüze bakalım. Serbest portföyümüzde burada DFD fonumuz sat emri vermişti. Onu satıyoruz. Sattık. Ve aynı toplam tutarla YHI kodunu aldım. Şurada. Şimdi şunu silelim. Bunda işimiz kalmadı. Sildik. Evet. Serbest portföyümüzde bu da şuradaki toplamları ben yukarı aldım. Diğerinde de öyle yapacağım. Bu çünkü burada fon ekleyip çıkarırken burada sıkıntı yaratıyor altta olduğu için onu da toplamlara katıyordu. Ben yukarı aldım. Burada portföy başlangıcımız 4 Eylül'de 1 milyon liraydı. Bugün itibariyle %5.46 kârdayız. 10 fonluk serbest fonlardan oluşan portföyümüz. 54.555 lira kârdayız şu anda. Bir ATR çalıştıralım. Burada da sat emri var mı? Onu görelim ve kazancımız, karımız, zararımızı görelim. Onu da çalıştırdık. Burada 9807 liralık bir karımız var. Günlük ortalama 10 tane fonda, serbest fonda, portföyümüzdeki 10 fonda ortalama %0.94 bir karımız var. Bir günde. Bu da 9807 lira. 4 Eylül'den bu yana da %5.46 kar etmiş durumdayız. Yani 1 milyon liralık portföyümüz 1 milyon 54.555 lira oldu. Evet. Genel olarak bu şekilde. 3 fonumuz 4 ATR'yi geçti. Evet, genel olarak böyle. 3 fonumuz 1 ATR'yi geçti. Bir fonumuz da 2 ATR'yi geçmiş durumda. Burada görünüyor zaten. Renklendirmeler de o şekilde. Evet, bunlara da baktıktan sonra şimdi bir analiz yaptıralım ve öne çıkan fonları hep birlikte görelim. Burada başa alalım şunu ve temizleyelim. Evet, şimdi buradan önce genel fon kodlarını kopyalayalım ve analiz tablomuza yapıştıralım.
Buradan fon analiz diyoruz ve bize bütün fonları analiz edip biraz önce aktardığımız güncel fiyatlarla bugüne 3-4 aylık fiyatları analiz edip bize bir tablo çıkarıyor. Bu tabloda her yeşil olanlar al fırsatı, al sinyali veren fonlar olarak değerlendiriyoruz. Burada birden 10'a kadar bir skor veriyor her fon için. Ve biz de bunları skoru en yüksek ve aylık getirisi en yüksek olandan aşağıya doğru sıralıyoruz. Dün bir fon görmüştük, %300 bine artmıştı. O doğruymuş. Baktım ben gerçekten de aylık getirisi %300 küsür. Evet, öyle enteresan rakamlar da çıkabiliyor. Şöyle aşağıya doğru bakalım, gene öyle bir şey var mı? Evet. %3'ün üstündekileri yeşil yapıyor. 15. Yok. Vallahi dün vardı, bugün yok. Ha, serbest fonlar dedi, evet. Şimdi burada genel olarak hepsi yeşil. Şöyle bakacak olursak şurada işte sarıya boyayalım bunları. Her zaman olduğu gibi. URA, GMC, NAU, YZG, DMG. Allah, hepsi yeşil bunların. UP1 şöyle yapalım. Sarı yapalım. UP1, IJC, MKG, KUT, MJG, GTZ, KGM, RTD ve BCK. Daha fazlasına bakmıyorum. EMA yukarı kesitimi var mı ona bakalım. Şurada var bir tane. Onu işaretleyelim. KST kodu fonu. Onu boyadık. Evet. Genel fonlar bu şekilde. Bir de serbest fonlarımızı analiz edelim. Onun için tekrar şurayı bir sıfırlayalım. Serbest fonlarımızdan kodlarımızı alıp kopyalayıp analiz tablosuna yapıştıralım. Evet. Fon analiz diyoruz ve serbest fonlarımızı da burada analiz yaptırıyoruz. Evet, tamamlandı. Bakıyoruz burada da gene skoru en yüksek olandan ve aylık getirisi yüksek olandan aşağıya doğru sıralıyor. Bu %34 var bakın burada. Demin bahsettiğim var mı ona bakıyorum da. Evet, şurada.
%379 THV, %161 DFI. Şu iki fon enteresan. Bu hisse senedi yoğun fonlar bu şekilde bazen manipüle de olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Yani bir anda paranız sıfırda olabilir. Onun için çok dikkat etmek lazım. Bunlara biz girmiyoruz tabii. Zaten sanal fonla bir test yapıyoruz şu anda. Evet, şuradan bakacak olursak PPS, FMG, IOG ve FPG var. Şurada 4 tane serbest fonlarda öne çıkan diyoruz. Burada FJB, FBZ, FSH var. Onları da sarı yaptık. Şurada bir GLG var ki bu bizde var. Serbest portföyümüzde var GLG. Diğerleri de var. Evet. Güzel. GLG'yi de sarıya boyayalım. Evet, şurada MRI var. Onu boyayalım. Evet, burada fazla öne çıkan yeşil yok yani. Genel fonlardaki gibi yok. Bakın burada GBH ve YUB var. Onları boyayalım. ZP6 var. KLH var. Bunları boyayalım. Evet. EMA kesişim var mı? Ona bakalım. EMA şu M sütununda EMA yukarı kesti. Yani EMA'nın bir gün önce veya iki gün öncesinde EMA 26'yı yukarı doğru kesmesi olarak söyleyebiliriz. Evet, burada var bunlar. Bakın burada bunlar enteresan bir erken sinyal olabilir. IHP, RKH, HFI ve HKR. Bunlar bir gün diyor. Evet. Bakın burada var. RBN, IZS, AOJ ve FYI. Evet, genel olarak böyle. Şimdi tekrar bir portföyümüze bakacak olursak, evet, %6.20 kârdayız. 1 milyon 200 bin liralık portföyümüz 74.396 lira kârda. Günlük 23.205 lira kazandık. Bu da 12 portföyümüz ortalama %1.86 değer kazandı. Serbest portföyde bakalım. 10 tane fondan oluşan, serbest fondan oluşan portföyümüzde de 1 milyon liralık portföyümüz 4 Eylül'de kurmuştuk. 54.555 lira, yani %5.46 kârda. Bir günde %0.94 artmış vaziyette. Evet. Genel olarak durum bu. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.